Yani şu an son turdayız. Bayıltamadık.
Bayılmadı.
Al işte. Yine dördüncüyken geldi vurdu. Son turda evet.
Allah kahretsin sizi ya. Bana da vurdu İsmail.
Faruk sen bir Sakarya kardeşim.
Aynen ben bir Sakarya oldum. Oh. Bunu derken
Alayını siktim, alayını. Tamam, Black Lives Matter. Ne oldu oğlum?
Oha Bünyamin nereye gitti?
<laughs> Lan durun.
Arkaya bakıyordum.
Hepimiz düşeceğiz şimdi bir anda.
Oğlum amaç o değil mi zaten?
Oğlum.
Hop.
Onur attım, Onur attım, Onur attım.
Bir tek beni mi attınız bir tek orada cidden araya alıp?
Esnaf çık çık çık.
Oğlum birden önüne doğdum.
<laughs> Hareketlere bak ya.
At at at, bunu at, bunu at, bunu at.
Oğlum Bünyamin de lavuk çok
İşte Bünyamin de at, Bünyamin. Of. Normalde bu yarış 5 dakikada bitiyor ya, 46 dakikada biter ama.
Oğlum Dark Bullet mermi gibi geliyor kaçına.
Dark Bullet aldı beni lan.
Saat bir arada oynamak sana ne güzel biliyor musun?
Evet 7'de kalk.
Katliam yaptım amına.
<laughs> Başlamıştım.
Geldi geldi.
Lan gelmişler gelmişler oğlum ortak.
Biri takla
Aa.
Kırlarında kahpe uyuya daldı. Suretin şarap misali
Atmadı takla. Vay anasını.
Atmadım oğlum.
eskidikçe zehri arttı. Sen serin serin göğsünü aldın kalbimde.
Faruk! <laughs> Onur!
Ne oluyor?
Ne?
So ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs>
Ortağımın işini rahatlatmaya çalışıyorum.
Olmadı mı? Yapamadın mı?
Ortak yıkılma ortak.
Abi bunlar ikisi birinci olmasın ya.
Ortak.
<laughs> Bunların ikisi.
Yıkılma ortak, yıkılma.
Lan!
Geldim. Esnaf.